Batman'ı da büyükşehir olmaya hazırlayacağız. Büyükşehir'e giden yolun taşlarını da teker teker döşeyeceğiz dedik. Bu festivaller de bizim bu büyük planımızın bir parçasıdır. Sizlerle şunu paylaşmak isterim. Bizim bir il gelişim planımız var. Batman'ın il gelişim planı, Batman'ı elli yıllık bir perspektifle gelecek elli yıla hazırlama planıdır.
Batman ve kültür, turizm üç kelime aynı anda kullanıldığında akla gelecek cümlenin başında muhakkak ki Hasankeyf olmalıdır. Hasankeyf denildiği zaman ise bereketli coğrafyasıyla sayısız medeniyete yurt olmuş, kadim tarihle özdeşleşen bir yer akla gelmektedir. Kıymetli misafirler, bizler Sayın Valimizin destek ve himayelerinde tarihi, kültürü içerisinde barındıran Hasankeyf ile baraj sonrası mevcut durumu avantaja dönüştürmek istiyoruz.